Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Pakistan'ı seven on beş ülke ve bildirimleri açmayı unutmayın. on beşinci. İran. on dört. Afganistan ve like atmayı unutmayın. elli like gelirse çok sevinirim. on üç. Bangladeş. elli like gelirse çok mutlu etmiş olursunuz. on iki. Çin. Tam da elli like bekliyorum bu videoya. on birinci. Polonya. Çok emek veriyorum bu videolara. Neyse. on. Bosna Hersek. dokuz. Tacikistan. Suudi Arabistan. sekiz. yedinci. Kırgızistan. altıncı. Özbekistan. Yorumları Pakistan yazanlara kalp atıyorum. beşinci. Kazakistan. dört. Türkmenistan. Üçüncü. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. iki. Azerbaycan. Bir de zaten Türkiye olmalı sanırsam. Evet, tam da tahmin ettiğim gibi. Tek millet, dört, dev, dört devlet. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Burada da yazıyor zaten. Hadi bay bay.